Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Şimdi ben girdim mutfağa. Yemek yapmaya koyuldum. Şöyle barbunya yapacağım hemen. Düdüklüde çok çabuk oluyor, beş on dakikaya. Şöyle bir yapayım. Birazcık da pirinç ıslatayım az. Pilavımı da yaparsam tamamdır. Aslında bir tavuk sote yapacağım da çok az. Nasıl söyleyeyim? Ay soğan zehirmiş. Zehir, gözlerim yandı. Zehir dümbelek yemin ederim. Yeşil, yeşil soğan diyecektim. Kuru soğan. Şu barbunyalar şöyle dursun. Bugün birazcık arkadaşlar şu dolapların içini düzelttim, sildim mutfak dolaplarını. Bir de şu çekmecesini düzeltip sileceğim. Artık onu da ne zaman yaparım? Büyük ihtimal yarın yaparım. Bak gözlerim nasıl yanıyor. Leğenleri ne yapmışım? Elim ayağım dolaştı yemin ederim. Şöyle azıcık zeytinyağı. Pirinç ıslatacağım hemen. Zehir dümbelek yemin ederim soğan. Zehir zehir. Kettle'ım kaynadı. Dur ya şunu ıslatayım. Pirinç. Buna da tuz doldu çaktım. Hah, yeterli bu kadar. Şundan üç tane daha vardı. Akılsız gibi çöp atmışım. Bunu balkona koydum böyle.
Sana bir tane
Tozlanınca. Efendim.
yarın okulda gezmeye giderken bunu giyebilir miyim gömlek, beyaz gömlek?
Hı hı. Ay zaten içinde kaşık varmış.
Şimdi giyeyim. Yarına kadar giymek istemiyorum.
Tamam anneciğim. Sen mi? Tam bir çık annem önümden. Babanın yanına git. Orayı kapat, ışık. Şimdi dengelendi ışık.
Ama yarın senin dişin var.
Şurada dursun.
Beraber gidelim mi şimdi?
Orayı kapatın, sesiniz gelmesin.
Baba bence
Arkadaşlar <laughs> ne kestiğim gözükmüyor. Tavuk kesiyorum şöyle. Şu küçük parçaları ayırıp sote yapacağım da domatesim kalmadı. Sabah kullandım en son, domates var sanıyordum. Çıkartmış bulundum. Neyse kavururum, çocuklar da az da olsa yer. Hı.
Yarın Kaan'ın gezisi var. Sınıf annesi olduğum için. Öğretmen gel dedi ama toprağın da diş randevusu var Ali ile, biliyorsunuz. Dedim hocam ben gelemeyeceğim. Diğer sınıf annemiz de gidecek. Diğer arkadaş dedi olmasa ben de gideyim. Dedim sen o zaman git benim yerime. O gidecek. Şimdi şunları da bir tavada ayrı kavururum hem. Kaan'ın ödevini yaptırırım biraz da. Hı? Ne anneciğim? Elini mi yıkacaksın? Ha? Elini yıkacaksın. Gidip banyoda yıkasana yavrucuğum. Al.
Anne, ah.
Tamam yürü. Tamam. Gömlek mi giyeceksin yarına?
Evet, şimdiden yarın olmasını beklemem. Dedim ki hemen giymek istedim.
Aferin.
Bir de üstüme kısa kollu giydim arkadaşlar. Böyle açık gideceğim çünkü gömleği.
Su mu?
Karnımı görerler ya. Lütfen canım.
Allah, bu çocuklar benim elimi ayağımı dolaştırıyor yemin ederim. Biri geliyor, biri gidiyor. Şu mutfakta tek bir bırakmıyorlar. Oğlum tamam. Toprak yine başladım mıy mıy mı yapmaya.
Ben de bugün matematik öğreniyorum kitabından. Bak.
Bana dolaptan salçayı versene.
Alttaki soruyu ve üstteki soruyu birleştirdik. Yani iki ile sekiz.
Tamam, bana dolaptan bana dolaptan salça verecek misin? Aferin, matematikle şey mi birleştirdiniz?
Hayır, yirmi sekiz ve yirmi sekiz. dört.
Tamam, bana dolaptan bir salça ver.
dört yani beş yaptı.
Hı.
Öyle bir şey yok. Dolapta salça.
Teşekkürler. Ver. Bak şurada sıcak su var, gelmeyin sakın. Hadi babanızın yanına. Hadi aşk kuşlarım. O kapıyı kapat, televizyon sesi gelmesin.
Hemen buz tutmuş su. Soğuk barbunyanın şeyle buzlu. Havada soğuk ya. Valla kışın bu barbunya çok iyi oluyor düdüklüde. Hemen şipşak pişiyor arkadaşlar. Şimdi çocuklara da tavuğun yarısını yaparım. Mis gibi. Tamam. Bizde üç çeşit yemek illaki olacak arkadaşlar. Bu arada benim elim soğuğa dayanmadı. Uf. Ah. Şimdi tuzunu da atayım. Bu hemen pişsin şipşak. Şurada sudan ıslandı. Neyse sağlık olsun, bir şey olmaz. Ben nereye gidiyorum? Zaten su burada. Kapak almadı.
Annem bunu imzalayacak.
Ne yediniz? Ha? Ali.
Anne. Bunu imzalayacaksın.
Tamam, o yırtılmasın, bir götür koy. Zaten ben onu imza atacağım anneciğim.
Böyle dosyama koyuyorum.
Hı hı.
Yerde.
Şöyle bir tuzuna bakacağım. Tuz iyi. De. Bu burada. Bunun lastiğini ne yaptım? Hı, buraya koymuşum. Aha. Efendim. Ali kardeşin ne diyor anneciğim? Bismillah. Şimdi tavuk soteleyeceğim ya. Şunu aldım. Peki.
Anne burada suluk varmış.
Kimin? Toprağın beslenmesinde suluk var baksana. Ha onu şimdi toprak doldurtturdu anneciğim.
Toprak, toprak mı?
Hı hı.
Toprak.
Bugün Ali'nin sınavı vardı. yüz almış. Sadece iki kişi almışlar. Ee, diğer sınavından da sosyalden de e, doksan sekiz almış maşallah benim oğluma. Bugün e, iki fen. Evet gösterebilirsin anneciğim. Hı. Şu kadar tavuk yeter. Şunu da şöyle geri koyayım.
Bir soru yanlış yaptım dedim. Yanlış yapmamışım. Doğru yapmışım.
Hı hı.
Evet, aferin oğlum. Benim akıllı kızım.
Arkadaşlar fen e, özellikle ilk konu kayaçlar konusu daha zor.
Hı. Ne zor?
Kayaçlar.
Kayaç. Araçlar mı kayaç ne?
Kayaç kayaç yani maddeler.
O ne? Ha.
E, granit. Başka ne vardı?
Aslında çalışırsan daha kolay olur. Ha annem.
Biliyorum da.
Ders çalıştın mı oluyor hepsi kolay. Çalışmazsan zor bir yönden.
Bak küçükten e, büyüğe doğru sıralayın işte de.
Aha, aha.
Yani kilolarına göre şey yapacağız. İki, kum, çok hafif, çakıl. E, biliyorsunuz minik taşlar çok küçük.
Evet.
Üçüncü taş.
He.
Yani çakılın bir üstü. Kayaçlar ise sanırım büyük.
Kayaç mıydı?
Evet, son kayaç geliyor sanırım.
He, sırasına göre.
Kayaçları ben şey anladım. Çünkü kayaç e, o zaman başka bir cevap seçenek yoktu. E, buraya taş gelmiyordu. Baktım seçeneklere. Demek ki C, C bak dedim. Bir de altlarında ne olduğunu yandım. Buraya dö- dönmesiyle demiş ama dolanma yazmış olacak.
Hmm.
Bak çizdiğim için şey vermiş.
Yanlış mı yazılmış yani oraya?
Aa, çizdiğim için şey, daha iyi anlamışım. Arkadaşlar sınavlarda çizin ki şöyle önemli yerlere, karanlıkta kalan kısmında gündüz gece, gece yaşanır.
Nasıl çizme?
Ben burayı çizdiğim için hoca daha iyi anlamış.
Hmm.
Yani bak yapamadığınız şeylerde belki altını çizebilirsiniz yani. Ayın kendi etrafına dönmesiyle, güneşin et, dünyanın güneş etrafına dönmesiyle.
Altını çizmiş daha kolay olmuş arkadaşlar. Aferin oğluma.
Arkadaşlar böyle altını çizin daha iyi anlıyorsunuz.
Oo.
Yani öğretmenler de diyordu yani bazı çocukları diyor.
Her yere yağ sıçramış.
Altını çizin diyor.
Ha.
Önemli yerlere aklınızda kalsın diyor.
Hmm.
Bir keresinde e, öğre- benim hocam
Püf nokta.
ha işte bir soruyu ilk önce şey yaptım. E, on binden e, elli beş bin elli dokuzu mu çıkartacağız?
He.
on binden daha şey, şey anne orada on mu orada on mu dokuz mu <laughs> diyorlar.
He. He. Ki.
Bazı kişiler An
Hmm.
Anne giyeceğim çorapları lazım.
anlayamıyor yani.
Ah göz.
Benim çorabımı aldın değil mi?
Hadi kaç birazcık da pilava şey koyayım.
Hayır.
Benim de gözüm <laughs> yandı.
Hayır, bunlardan iki tane var ya. Şu taraf, şu taraf benim tarafım.
Soğandan gözüm yandı.
Anne ee, hani ee, arkadaşlar anne
Ben ayırırım.
Ha.
hani on binden beş bin e, mesela beş bin e, beş yüz seksen dokuz olsun sayımız. Onu nasıl mı çıkartacaksınız? Düşünüyorsunuz. Onlukları nasıl mı yapacağız? E, onluk yok. Nereden alacağız? Binlik, on, binlikten ya da bil, binlikten ya da yüzlükten alıyoruz.
Arkadaşlar yani hep her birine bir tane verdiğimiz için mesela oradaki sayılar sıfır. Yani oraya bir verdiğimiz için hepsi e, dokuz oluyor.
Bir de bundan yapalım. Varmış. Aşk kuşum.
Ee, eğer en son en sondaki birler basamağına gelmiyor. Çünkü orada boş.
Ali.
Ay, boş değil ya.
Şimdi şuradan tencere alacağım.
Kafam karıştı.
Kafana falan gelmesin. Anam anam.
Allahu Ekber Rahim. Dua oku.
Ah, ah.
Ali İngilizce öğretmen hastaymış bugün de. Boş yerine çantası çırpıyor.
Ha?
Taşıyor. Boş yerine İngilizce.
Çantamı taşıyorum diyor İngilizce öğretmenim.
Boş yere kitap taşıyorum diyor. Sizin de İngilizce yok herhalde. Ali sen de boşa taşıdın.
Bu arada hoca kaç gündür gelmedi ya? sekiz gün oldu.
Virüs olmuş olabilir.
Ay olmaz. İnşallah virüs değildir.
Belki ondan olabilir.
Sekiz gün olmadı.
İnşallah değildir.
sekiz gün mü? Bugün sekizinci gün.
Anne!
Ha? Aa, benim o işte çok yakışıklı olmuş. Ters giymişsiniz.
Bana bak. Ben ayağıma da altıma da çorap. Anne. Şu an üstümdekiler yarın okuldaki kıyafetlerim.
Tamam. Bu arada pilavı soğanlı yapıyorum arkadaşlar.
Yarın da biz okulda yazmaya gideceğiz.
Hı.
Çantasız. Beslenmesiz. Gideceğiz.
Yerim ben seni.
Anne.
Efendim annem.
Anne gel göstereyim.
Sen de mi gezmeye gideceksin Toprak?
Gezmeye mi gideceğiz seninle? Ama senin dişin var.
Evet arkadaşlar, ben çocuklarla ilgileneyim. Artık videonun devamını çekerim.
Öyle şey nasıl gösterildiğini göstereyim.
Bunlarla ilgileneyim. Efendim anne.
Olsun.
Arkadaşlar şöyle soğanımı koydum. Kekik koydum. Tuz bu kadar. Domatesim yok. Bunu işte mantarlı şeyli de yapacaktım da olsun. Şurada da pilavım pişiyor soğanlı. Barbunyam da tamam. Daha ne olsun. Bir de tatlı yapacağım. Birazdan bunu kapatacağım. Hemen çocuklara yapacağım şunlar olana kadar. Tabaklara ayarlayacağım. Turşu, yoğurt, Allah ne verdiyse. Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar, şöyle meyveleri soydum.
Bir anlatabilir miyim?
Mandalina, elma, havuç ve nar.
Havuç var.
Şöyle bir kilodan fazla diyelim.
Bir tane atayım mı anne?
Bir saniye. Ve kış ayı geldi. Biliyorsunuz ki çocuklarımızın bol bol C vitamini falan alması gerekiyor. Ben de hepsini soydum, ayarladım. Benimkiler de burada. Bulaşıkları yıkıyordum şimdi.
Benim.
Geldiler. Toprak içmişti. Arkadaşlar şimdi bunu soracaksınız bana. Ee, Ali bebekken altı yedi aylıkken mi bir yaşında mıydı? O zaman almıştık biz bunu. altmış T L'ye mi altmış beş T L'ye almıştık o zaman. Ben bir iki sefer kullandım. Bir daha da kullanmadım. Benimkinin markası bu. Profit Coçk. Ee, bu yazıyor. Şöyle göstereyim. Soracaksınız bana.
Bazanın altındaydı. Çıkarttım.
Hı.
Şuraya şeyleri gidiyor. Burada şey de oluyor da gerçi arkadaşlar. Benimkinin bunda yok. Ama bu kek çırpma blender'ın şeyi falan var ya. O neredeydi? Onu koyabilirim. İki tane benden ondan. Şimdi buraya arkadaşlar bardak koyacağım. Anneciğim bir saniye lütfen ama.
Ben de şuradaki bardağı koyabilirdim.
Ay kırıyordum. Şimdi çocuklarla beraber yapacağız.
Abim çok koyacağız. Çok bardağı.
Şimdi şöyle ikisi de bekliyor. Ali gelmedi. Ben attıracağım.
Koyabilir miyim?
Bir bekleyin. Sabredin. Toprak var ya.
İlk
Evet. Al toprak. Şimdi şurada bir, iki ayarı var. Tamam, onu kaldır. Kaldır. Şöyle ikiye alalım. Kaldır. At. Yavaşça at.
Ben ne yapacağım?
Tamam, at. Yapın hadi.
Benimki de elma aldı.